Allah Allah Allah.
Fazla güçlü abi. Niye donuyor lan o şey?
Allah Allah Allah.
Amına ha? Ha ha bak ha. Oh çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size.
Ne oldu abi? Ne yaptın abi?
Aha yük düştü lan.
Piç oldu bütün taktik abi. Daha geri alabiliyor musun onu?
Bilmem vallahi. Alamıyor olabiliriz.
Evet, alınmıyor gibi duruyor.
Bir şey lazım. Vinç lazım. Geri git oğlum geri.
Demeyeyim. Takıl bana. Çektik onu. Vinç falan yok ama bir garaja gidelim şuradan. Hallederiz abi.
Vinç taktıracağız o zaman.
Buradan geçsek daha güvenli yani bu arada.
Kaldırsak şunu. Lan dur lan. Şimdi bu yükü alamayacağız değil mi?
Aynen.
Remove cargo. Neyse dursun burada. Neye düşeceğim lan? Ne oluyor?
Fazla güçlü yapmayacaktın abi motoru.
Sağlam, sapasağlam.
Ne yaptın abi? Abi gitti, malzeme gitti.
Gitsin ya.
İnşallah gereksizdir.
Benzin zaten.
Yani iyi bari.
Bu şeyi bırakayım.
Alırsan ya.
Trailer'ı bırakayım, alırım. Aha devrildim.
Nasıl?
Allah'a devrildim. Ve düzelme şansım yok gibi.
Biraz bekle abi o zaman. Gelirim ben.
Motor çalışmıyor çünkü.
Hiç.
Yan kaldı araba.
Ha, yan kaldıysan ben gelince olur ya. Sağa gitmem lazım.
Niye çalışmıyor ya? Ya isteyeyim ben. Nasıl kaldı? Yüküm de düşecek ya. Büyük ihtimal.
Yapma be.
Yani öyle bir indirmen lazım ki beni yüküm düşmeden indirmen lazım.
Şu an imkanı var gibi bilmiyorum. Yani görmem lazım.
İmkanı yok gibi ya. Suya girmen lazım biraz. Derenin kenarındayım çünkü. Ha, başarılabilirsin. Bilmiyorum şu an. Ben seni haritada göremiyorum. Niye?
Abi ben
Ha, görebiliyorum.
yol şeyini almadım da görevin. Ne istiyordu abi bu?
Şey, spare parts.
Bir tane mi?
Aha.
O zaman bir dakika. Unpack. Remove. Sil bunları. Servis mi? Araba mı abi?
Servis.
Tamam. Aldım. Geliyorum. Bunu yola koyup sana yok. Önce sana yardım edeyim sonra yola koy.
Garajı buldum abi ben.
Ha.
Recovery yaparsam buraya gelebiliriz.
Bu da yük gider.
Ha, doğru. Ben bir geleyim.
Burada yük büyük ihtimal gidecek zaten de.
Nereye gitmem lazım ya? Ben yanlış gidiyorum. Beni yönetsen abi map'ten. Bir şey yapmıyorsan.
Yok. Kendime doğru.
Aha.
Tamam, sağa döneceksin, dümdüz geleceksin. Ucundan aşağı atacağım.
Hı. Oraya gelince haber et. Doğru geliyorum değil mi?
Hı hı. Gel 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 gel. Şimdi oradan sağa atacaksın kendine şu an.
Buradan.
Ha. Evet, böyle taşlı bir yol var.
Ben takla atacağım bence.
Yok, yavaş yavaş in, el freni çek.
İndin mi?
İniyorum. Çok yavaş iniyorum ama. Yıkılmayayım diye.
Tamam, oradan sollu gideceksin işte. Yavaş yavaş gel.
Bu denenecek bir şey değilmiş ki abi. Sen anlamadın mı bunun <laughs> boktan olduğunu.
Sol sol sol. Aşağı düşüyorsun oğlum.
Öyle yer. Aksi mümkün değil.
Gel gel gel. Yolun ortasına da şeyi bıraktım ben. <laughs> Benim de şey. Nasıl geçeceğim?
Artık yapacak bir şey yok abi. <laughs> Bakacağız. Bilerek yavaş L'ye aldım geliyor. Evet ya, bunu böyle yapmasaymışsın iyi olurmuş da abi.
Farlarını yap lan.
Yakayım abi. <laughs>
Da sen de gidiyorsun.
Ölüyordum.
Kendini çek. Şeye bağla. Dorseye bağlasan oğlum yanında.
Yıkmayayım şimdi dedim onu.
Ya, yık ne alacak? Onu çekiyor.
Ben onu çekmeyeyim. Evet abi, ben de sıkıştım gibi.
Neyse. Başka bir yere bağla.
Sen bağlayamıyorsun oradan. Kendin bağla.
Motor çalışmıyor şu an. Çalışsa diyeceğim. Motor çalışmıyor.
Kotardım, kotardım. Ama çok kotaramadım gibi.
Haydi lo.
Helal be koçum benim.
Abi yıkıldım.
Ya yok yok takılmadım. Da senin yükler düşebilir.
Abi yıkıldı. Abi
Oh çok güzel oldu. Aferin size.
<laughs> Çok iyi.
aldık abi.
Elinde çalışmıyor değil mi motor şimdi?
Evet abi.
Geçmiş olsun ne kalmış.
Bir dakika ya.